Bugün bir önceki videoyu izlediyseniz zaten Mete ile uğraşmakla başladı. Daha doğrusu ben işe gittim sabahleyin, işten çıktım. İşten çıkar çıkmaz eve geldim. Metehan maalesef ki tuvalete çıkamadı. Eczaneye gittim. Eczaneden ilaç aldım. Zaten gösterdim aldığım ilacı da. Ve bir kere de çok şükür halloldu. Daha sonra videoyu montajladım. Şimdi yükleniyor. Birazdan yayınlayacağım inşallah. Hiçbir şey yapmadım. Makine şimdi evet konuşamıyorum. Makineye şimdi çamaşır attım. Onlar yıkansın. Çünkü bayağı bir çamaşırım birikti orada. Sadece bir gün atmadım. Çamaşırlar orada dağ gibi yığıldı. Özgür patates soyuyor. Kıyma çıkardım. Hani köfte patates yapacakmış Özgür fırında. Zaten videoyu keserken öyle bir yorgunluk çöktü ki birden anlatamam size. Bir de üşüdüm de.
Evet arkadaşlar, son şeyi bu. Salçalı suyunu yapacağım. Ondan sonra fırına, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Şimdi salçalı suyunu da hazırladım mı fırına vereceğiz. Evet, yanına da pilav yaptık mı? Başka bir şeye de gerek yok. Şunun suyunu ayarlayayım. Onu da bir aradan çıkartalım. Suyu da ekledik. Şimdi fırına atalım. Fırını açalım. Bir yandan da ısınsın. Şöyle yapalım. Önce aşağısı pişsin.
Ben dedim sen yok bana.
Evet arkadaşlar, bizim evin hali. Metehan ve <laughs> Özgür'ü bir şekilde bağladı Metehan.
Ben
Özgür de Fortnite oynuyor Mete ile birlikte. Ben de bu arada Netflix'te hem dizi açtım hem de şimdi puzzle'me başlayacağım. Oğuzhan da içeride.
baban oynuyor.
Şimdi birazdan Oğuzhan diyecek ki beni de alın.
Ben babam da.
Üçümüz oynayalım diyecek.
Ne? Abi ben babamla oynuyor.
Babamla birlikte oynuyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Evet, bu arada puzzle'ım bitmek üzere, az kaldı gördüğünüz gibi.
Hadi yürü Mete, yürü. Şey kapanıyor.
Sesler çok karışık şu anda, farkındayım.
Ama evet, gördüğünüz
El kapanıyor, switch mi?
Bir daire kapanıyor işte.
gibi şuralar kaldı. Şu beyazlar zaten en zor yerleri. Bu arada yemeği Özgür yaptı. Bu arada benim tipim de tiplikten çıktı. Beyaz oje denedim az önce. Bilmiyorum, açık renkler bana pek yakışmıyor sanki ama bilemedim.
Yani bana şey ver.
Neyse, bakın ne dedim size, öteki de geldi.
Al.
Yani
Ha kapanıyor, yürü. Nereye gidiyorsun çabuk.
bir cumartesi akşamı bizde.
Dur binmedim arabaya dur.
Yani bu şey ama geri kaç azıcık. Çok yakındasın.
He.
Geçim bitti.
Şimdi dediğim gibi ben de puzzle'a oturacağım.
Baba al. De bana bile yok.
Mete'nin silahı Daha anca kendime geliyorum.
Silah mı yok?
Çünkü iş yerinden geldikten sonra
Görmüyor musun? Sadece bir tane var.
Ben vereyim mi silah? Çok var bende.
Mete'ye de ilacı verdikten sonra öyle bir yorgunluk çöktü ki hiçbir şey yapamadım. Yani videoyu kestim, bir daha da hiçbir
Silahın yok mu Mete?
Benim var.
şey yapamadım.
Varmış onun. Ha bak orada kutu var, al aç.
Şuraya uzandım. Özgür de sağ olsun yemekleri falan
Al.
Al.
yaptı. Bir daha yemek yedik, ortalığı toparladık.
Silah alsana oğlum.
Ortalığı sildim demeyeyim de süpürdüm.
Benim var mı silah?
Bir de 3.
Benim var silah.
ya da 4. posta çamaşırı attım. Onlar yıkanıyor ama çamaşırları hallettim en azından.
Nereye
Uy.
Yavaş olsan böyle.
Bak. Zıplama. Aa, adam.
Hı.
Birisi var.
Bu zıplama.
Adam var.
Böyle yani.
Biliyor mu o sen yönteminden beri oynuyor mu oğlum?
Evet.
Araba geliyor Mete yukarıda.
<laughs>
Evet.
Bu arada birçoğunuz da şey yazmışsınız. İşte hemen ilaca başvurmadan önce zeytinyağı
Abi baba yardım et.
Baban gelene kadar
vesaire yapsaydın diye. Arkadaşlar akşamdan beri ne zeytinyağısı kaldı, ne rezene çayı kaldı, ne elması üstüne suyu kaldı, ne muzu kaldı.
yoruldun mu da sabah?
Hiçbir şey kalmadı yani.
Ne biçim silah bunlar ya?
Dün akşam hepsini denedik. Diyorum ya, bugün öğlene kadar hala da tuvalete
Baba yardım et. Bir tane daha
Ettim sana.
çıkamamıştı.
var adam.
Ve ilacı şey yaptıktan sonra kendine geldi. Yani koca gün şurada yatmış. Daha akşam başladı dediğim gibi yatmaya.
Hadi ben paylaşalım.
Akşam bir dünya şey yaptık ama olmadı. Çok şükür ama
Arabaya mı bindin? Neredesin?
Ben paylaşıyorum.
yani o ilacı gerçekten en kötü ihtimalle ilaç, ben de ilaç kullanma
Ama araba bitti.
Neredesin sen be?
taraftarı değilim.
Ben paylaşıyorum ya.
Ben de ilaç kullanma taraftarı değilim ama
He.
Merhaba.
böyle mecbura kalınca tabii ki de kullanıyoruz.
Tamam be.
Böyle bugünlük bu videoyu kapatayım ama bu vlog yarın büyük bir ihtimalle devam eder.
Ha beni vurdular işte.
Çünkü Özgür bir tek yemeği çekti.
Orada giderdim çağırsan beni vurdular işte bak.
Onun dışında bir şey konuştu mu konuşmadı mı, ne yaptı ne etti hiçbir fikrim yok.
Öldüm ben, öldüm.
Evde de delice sesler var. Ben şimdi puzzle'ıma oturayım. Yarın görüşürüz.
Sok bakalım öbür ayağın.
Bak bu daha iyi.
Güzel mi?
Evet. Bak bu sende var.
Evet.
Tamam.
Dur. Dur. Sok oğlum ayağını.
Evet.
Dur. Dur bir dakika.
Wow.
Gel bu üstünü düzeltelim.
Hey.
Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Evet, bugün günlerden pazar ve biliyorsunuz ki pazar kahvaltıları bizim için önemli. Çünkü gerçekten sadece bir gün gelebildiğimiz, sofrada bir gün bir araya gelebildiğimiz bir gün bizim için. Çünkü biliyorsunuz iş hayatı, çalışma hayatı, Özgür gidiyor, ben geliyorum, çocuklar okulda. O yüzden genellikle kahvaltı etme fırsatımız olmuyor. Cumartesi neye belki etmiyorsunuz diyeceksiniz. Cumartesi de genellikle ben çalışıyorum. Cumartesi günleri genelde evde olmuyorum. O yüzden de maalesef cumartesileri de kahvaltı edemiyoruz. Şimdi ben de bugün baktım ekmeğimiz biraz az kalmış. Daha doğrusu ekmek dolapta kalmamış. 2-3 parça ekmek var. Onlar da az geleceği için dedim ki pişi yapayım bugün. O yüzden şimdi pişi yapacağız. Belki merak edenler vardır nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi 4,5 su bardağı un arkadaşlar. Ben şöyle bir su bardağı kullanıyorum. Şimdi su bardağı deyince biraz ortalık karışıyor bence. Yani neye göre kime göre su bardağı, değil mi? Neye göre kime göre? O yüzden ben hemen boyutunu da göstermiş olayım size. Miligram olarak bilmiyorum bunlar ne kadardır. Ama Evet, 3,5 çıktı bundan. Evet, mekan da burada.
Ben de sos koyayım mı?
Dur bir dakika, bir dakika koyma. Bekle. Bekle. Un koyacağız ona da.
Tamam anne, ben koyayım.
Tamam, sen koyacaksın bir dakika.
Abi ben sana yardım ettim.
Hı, al koy bakalım içine. Koy hepsini. Evet, danke. Tamam. Kumandayı al.
Alacağım.
İçeri git.
Aa.
Ve bu sonu da koyalım. Zaten bundan büyük bir ihtimalle buçuk çıkacak. Evet, 2 paket yarım unum vardı. Onları kullanmış oldum bu arada. Çok iyi oldu. Şimdi tuz ekleyeceğiz. Tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle 2 silme tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Bu arada sizi yanıma almadım ama yani şöyle 2, 1 ve 2 silme kaşığı tuz ekledik. Daha sonrasında instant maya ihtiyacımız var. Evet, bir paket kuru maya ihtiyacımız var ya da instant maya, artık nasıl derseniz. Karıştırayım, her yerde kalmasın. Şöyle dediğim gibi sonra da mayamızı ekleyelim İçerisine. 2 tatlı kaşığı şeker. 2 tatlı kaşığı şeker ekleyeceğiz. Şöyle, şöyle 1 ve 2. Saymayı öğretiyorum size. Bir su bardağı ılık süte ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bu su bardağından yaptığımız için tekrar aynı su bardağını alacağım. Ondan sonra ılık sütümüzü ılıtalım. Şöyle 2-3 saniye bırakalım ve 1,5 su bardağı da ılık su ekleyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağız ve kabarmaya bırakacağız daha sonrasında. O sırada ben de işte domatesdir, biberdir, soğandır. Soğan ne yapacaksa kahvaltıda işte laf olsun, torba da olsun. O şekilde bir daha şey yapacağız. Tabii ki de ihtiyacınız olan başka ne var? Yağ var tabii ki kızartmak için. Bugün hava o kadar güneş ki ama bir o kadar da fırtına. Az önce çektim size zaten, gördünüz. Akşamdan beri öyle bir fırtına var. İnanılmaz yani, dışarıda durulacak gibi değil. Ve çok soğuk rüzgar esiyor. Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun gerçekten.
Diye umut ederek seni döküyorum. Şöyle şu şekilde ve 1,5 su bardağı da ılık su. Şöyle ve 1,5 daha koyalım. Bir de buçuğumuzu koyalım. Bu biraz fazla oldu galiba buçuktan ama neyse. Evet, şimdi şöyle yakına alayım sizi. Şu anki kıvamı bu şekilde hemen yoğurmaya başlayalım. Şöyle yavaş yavaş. Böyle cıvık olması lazım biraz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hamurum dinlendi. Bayağı da bir kabardı. Şimdi böyle bir kıvam oluyor benim yaptığım. Yani böyle olduğu zaman yumuşacık oluyor. Onun dışında kahvaltılıklarımı hazırladım. Domates, ondan sonra salatalık kestim. Peynirleri hazırladım vesaire. Sucuklar ve sosis karışık pişireceğim. Yağımı koydum. Şimdi yağım kızsın. Ondan sonra yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız. Bu arada hava iyice karardı. Ve aşırı rüzgar var yani. Mutfağın camını açtım. Böyle arada bir uuu diye bir geliyor. Sormayın. Bu arada patates dolabın tek kenarında kalmış. Onları pişiriyorum. Şimdi yumurta haşladım. Böyle bu şekilde. Dediğim gibi yağım kızarmasını bekliyorum. Ondan sonra bir daha başlayacağız kızartmaya.
Bu ne?
Kaçı?
Bakıyorum.
Sıcak.
Biraz sıcak.
Çeksin ya. Gelsin sonra.
Evet arkadaşlar, bunlar oldu. Özgür bunları da pişirdi. Şöyle bir göstereyim. Evet. Dışı çıtır çıtır, dışı inşallah yumuşaktır. Bu sefer biraz farklı oldu ama normalde una bulamıyorum ben atarken. Ama bu sefer çok vıcık yapmışım. O yüzden una bulamak zorunda kaldım. Onun dışında burayı da hemen temizlemem lazım. Artık kahvaltıdan sonra şimdi birazdan sofrayı kurarız ve kahvaltı ederiz. Evet, içi de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puf puf. Vallahi bence denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı ettik. Her yerde battı. Öyle böyle batmak değil, hem de gerçekten yerler falan un oldu. Şimdi birazdan yerleri tekrar silmem lazım. Aslında evi komple silmem lazım ama bilmiyorum. Şuraları güzelce sıkayım ki onlar çıksın. Evet, şuranın haline bakın. Yani şimdi hemen şuraları toparlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet canlar, şimdi mutfağımı toparladım. Şuralara bir süpürge tutacağım. Burayı da toparladım hemen 2 dakika. Masanın üzerini sileceğim. Bu arada dün akşam size puzzle'ı gösterdim ya. Bakın bugün bitti. Şimdi bunu da kaldıracağım. Yatağın altına kaç puzzle oldu hiçbir fikrim yok. Ama bitti yani. Dün akşam saat kaçtı? 1'e doğru falan bitirdim. Gayet güzel oldu. Şimdi dediğim gibi şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra makineye çamaşır atmıştım. Onları çıkartayım. Şuraları da, şu dolaplardan zaten bıktım. Buranın camını açmıştım. Aşırı derecede serin olmuş. Daha çocukların yataklarını vesaire toplamadım. Şimdi onları da halledeceğim. Şurayı da bir açalım. Şöyle. Evet. Hemen şurasını da toparlayayım. Ben toparlıyorum, onlar dağıtıyor. Ben toparlıyorum, onlar dağıtıyor. Yani bu arada doğru düzgün gerçekten dip köşe bir temizlik yapmam lazım. Ama onu bu hafta Perşembe günü, Perşembe ve Cuma evdeyim sanırım. O gün yapacağım. O iki gün. Çocuklar da yok, Özgür de yokken.
Yapmam lazım. Bu arada bu hafta Özgür sabahtan akşama kadar çalışacak. Yani bütün gün yok. Perşembe günü o yüzden rahat ederim diye düşünüyorum. Çünkü Özgür evde olduğundan beri şimdi sabah mesela Özgür evde oluyor. Ben bu sefer iş yapamıyorum. Kalıyor, yatıyor çünkü. Ne süpürge yapabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Doğru düzgün ne zamandır temizlik yapamıyorum açık söylemek gerekirse. Sadece üstün körü. Ve şimdi bu hafta Özgür sabahtan akşama kadar evde olmayacağı için Perşembe ya da dediğim gibi Cuma, Perşembe ve Cuma evde olmam lazım bu hafta. O günlere şöyle güzel bir temizlik yapmam lazım. Mutfağın camını ne siz sorun ne ben söyleyeyim, camları falan silsem çok iyi olacak. Ama bakacağız bakalım. Neyse ben şimdi hemen şuralara bir süpürge tutayım. Aradan çıksın. Evet canlar, ortalığı da toparladım. Şuranın tozunu aldım hemen. Onun dışında çamaşırlarımı çıkardım. Bir de süpürdüm. Tamamdır. Evet. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.